Benim bir şey söylememi mi bekliyorsun?
Ne?
Kapıyı sen çaldığına göre ilk önce senin bir şey söylemen gerekiyor diyorum.
Hah, şey, bizde fincan kalmamış da. Annem bir koş sor bakalım komşuda fincan var mı dedi. Ben de onun için şey etmişim yani.
İlla böyle bir fincan mı olması gerekiyor?
Nasıl fincan yani?
Elinde örnek olarak getirmişsin de bir tane.
Hah, yok, bu sizden ödünç alacağım kesme şekeri koymak için.
Ha bir de fincanla beraber kesme şekeriniz de bitti öyle mi?
Bizim fincanımız bitmedi ki.
Bitmedi mi?
Yo.
Sen dedin ya az önce kesme şekerimiz bitti diye.
Hay Allah, dilim sürttü herhalde.
Nereye sürttü yani?
Ne nereye sürttü?
Sen dedin ya dilim sürttü diye.
Sürttü olur mu canım? Sürçtü demek istedim. Yani yani dilim sürçtü yani.
<laughs> Onu bile derken dilin sürttü. <laughs> Aman sürçtü yani.
Ah neyse. Sen de daha fazla yerlere basma istersen. Karnın ağrır sonra.
Ne? Yerlere basmayayım mı?
Ben şeker alıp gideyim hemen. Ah Melek.
Çocuk odasında mı?
Evet Gülsüm Hanım, odasında. Siz hiç merak etmeyin.
O Kürşat iti yakında kokumuzu alıp düşer buralara. Yerinizde olsam gözlerimi dört açıp uyumadan beklerdim burada. Çünkü o geldi mi benden önce sizin boğazınızı kesecektir. Bunu sakın aklınızdan çıkarmayın. <laughs> Pardon, gördünüz mü? Yine sizin bir aklınız olmadığını unutuverdim birdenbire. Siz en iyisi bu dediklerimi bir kağıda falan yazın. Saat başı okuyup hatırlarsınız.
Buyurun Gülsüm Hanım.
Önce dokuza basmalıymışım tabii ya. Çocuklar bile bilir bunu. Annemin numarası kaçtı?
Gülsüm Hanım. Allah Allah. Az önce bu kadın beni yukarıdan aramamış mıydı ya?
Damla. Damla uyuyor musun? <laughs> Ben de soru sordum yani. Uyuyorsa nasıl cevap versin çocuk? Damla.
Damlacığım, hadi uyan canım. Hadi, sabahtan beri hiçbir şey yemedin. Bak, sana süt getirdim. Hadi kalk, iç şu sütü. Hastalanırsan baban bana çok kızar sonra. Kızıma iyi bakmamışsın diye bir sürü laf söyler.
Babam beni kaçırdığın için zaten sana çok kızıyordur. Sen hiç merak etme.
Bak şu konuşana. Demek baban zaten bana kızıyordur, öyle mi? Peki sence ne kadar kızıyordur baban bana? Beni öldürmek mi istiyordur mesela?
Bilmem. Beni almaya gelince onu babama sorarsın artık. O sana verir cevabını, hak ettiğin cevabını. Ama bu sütün seni onun elinden kurtaracağını zannediyorsan yanılıyorsun.
Sütün bitince hemen uyuyacaksın. Bir ses çıkardığını duyarsan.
Ne yaparsın, babama mı söylersin mesela?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.